Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yazlığımıza Bodrum'a tatil için gidiyoruz. Sizin de bayramınız ve babalar gününüz kutlu olsun. 5 saatte gidiyoruz. 2,5-2 saatimiz falan kaldı. Normalde biz kuzenlerimle gelecektik ama onlar uyuyakalmış. Kuzenlerimin adı Defne ve Cem. Defne 14 yaşında, Cem de benden 6 ay daha küçük. Onlar bizden birazcık geride çünkü onlar uyuyakaldı. Burak amcam da uyuyakaldı. O da benim amcam. Dışarısı çok böyle dağlar var dışarıda. Yol kalabalık değil o kadar. Siz tatilde nereye gideceğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Peki,
Belki siz de Bodrum'a gidiyorsunuz bizim gibi.
peki bir şey söyleyeceğim. Bodrum'da bir part daha çekelim mi?
Evet, Bodrum'a varınca size bir part daha çekeceğiz.
Hatta yarın da kuzenlerle beraber bir tane daha çekeriz.
Evet.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bay bay.